Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için böyle yumuşacık, pofidik, kabarmış poğaçalar yapacağım. Pastane serisinin ilk videosunu yayınladığımda hangi tarifleri istersiniz diye sormuştum. Bu poğaça da o tariflerden biri. Ben de hemen çekmek istedim sizler için. O zaman hemen bir malzemelere göz atalım. Zaten bildiğimiz, herkesin evinde olan malzemeler. Ondan sonra yapılışına geçelim. Unum var, sıvı yağ, süt ve suyum var. Birer bardak tuzum, şekerim ve yaş maya kullanıyorum. Aynı zamanda yumurtam var bir adet. Poğaçamızın yapımı için öncelikle su ve sütümü bir tencerenin içerisine alıyorum. Bu ikisini ocakta çok az ısıtacağım. Evet, sütümü ve suyumu çok az ılıttım ocakta. Çok sıcak olmayacak. Sütümün ve suyumun içerisine mayamı ekliyorum. Ve üzerine şekerimin tamamını ekliyorum. Bunları güzelce mayam eriyene kadar karıştıracağım. Evet, mayam iyice çözüldü. Şimdi bu karışımımı karıştırma kabıma alıyorum. Yoğuracağım kabıma. Üzerine sıvı yağımı ekliyorum. Ve bir bütün yumurtayı ekliyorum. Şöyle bir bunları da çırpıyorum. Ve unumu ekliyorum. Unumu eklerken başta elimle yoğuracağım ama şöyle bir unumun birazını ekleyeyim ve karıştırıyorum. Geri kalan unumu da ekliyorum. Artık bu aşamadan sonra elimle karıştıracağım. Bunu güzelce yoğuracağım ve pürüzsüz bir hamur elde edeceğim. Yoğurdum ancak tam anlamıyla yoğurma işlemim bitmedi. Şimdi diyeceksiniz ki tuzu unuttun mu? Hayır, unutmadım. Tuzu ekliyorum. Yoğurma işlemimin yarısında, yani bitirmeye yakın bir de tuzla yoğuruyorum. Bu neden yapıyoruz? Çünkü tuzun mayalandırmayı geciktirmesini istemiyoruz. O nedenle şimdi tuzum homojen bir şekilde hamura karışana kadar tekrar yoğuruyorum.
Hamurum yumuşacık oldu. Çok güzel oldu. Fakat hamur diyor ki artık beni bir rahat bırakın. <laughs> O yüzden biz de onu şimdi mayalandıracağız. Bir gevşesin, rahatlasın ve aynı zamanda güzelce kabarsın diye. Bir 30 dakika, bu süre değişebilir sıcaklığa göre, 2 katı kadar kabarana kadar bekleteceğiz. Şimdi ben kabıma böyle bir yağ sürdüm. Hafif, çok ince bir şekilde. Bu hamurumu içerisine koyuyorum. Ve üzerine streç film olabilir, bir bez kapatacağım ben. Şimdi evimizin en sıcak köşesine koyalım ve güzelce mayalandıralım. Evet, bir yarım saat geçti. Hamurum mayalandı. O harika olmuş. Şöyle tezgaha alıyorum. Şimdi bu hamurdan güzelce bezeler yapacağım. Evet, hamurlarımı bezelere ayırdım. Güzelce yuvarladım. Böyle sizlerle birlikte yuvarlamak istediğim için ayırdım. Şöyle elimin üstüne bastırarak içeride hamurumu yuvarlıyorum. Bu şekilde gayet pürüzsüz oluyor. Ben bezelerimi yaptım. 22 adet çıktı toplamda. Bir 10 dakika daha tepsi mayası yapacağım. Ondan sonra üzerine yumurta sarısı süreceğim. 180 derece fırında güzelce pişireceğim. Hamurlarımın üzerine süreceğim yumurta sarısının üzerine çok az süt ekliyorum. Bu daha güzel böyle nar gibi kızarmasını sağlayacak. Çok fazla kızarmış sevmiyorsanız üstünü bunu eklemeyebilirsiniz. Şimdi bu yumurta sarısını güzelce hamurlarıma süreceğim. Evet, yuvarlamış olduğum hamurlarıma güzelce yumurta sarısını sürdüm. Geri kalan tepsiye de sürdüm. Şimdi 180 derece fırında üzerine nar gibi kızarana kadar pişireceğim. O zaman fırına gidiyor. Poğaçalarım fırından çıktı. Bir 15 dakika kadar pişti. İnanılmaz güzel kokuyorlar. Ayrıca nar gibi çok güzel kızarmışlar. Yanına domates doğradım, biber, Antep peyniri var, çok seviyorum. Size de tavsiye ediyorum. Direkt bomboş bile yiyebileceğiniz harika lezzetli bir poğaça, yumuşacık. Çocuklar çok seviyor bunları. Şimdi güzel sandviç yapalım bunlarla. Ondan sonra sunuma gidiyoruz. Sunumda görüşürüz.
Evet, ben sunumumu hazırladım. İnanılmaz güzel gözüküyorlar. Boş, sade bile yenir ama böyle de çok güzel. Gerçekten çok güzel oldu. Yumuşacık. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ve tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.